Kıymetli bir abim var. Jinekolog Doktor Naci Şen. Naci Şen Hastanesi'nde Samsun'un sanıyorum, Sayın Hocam ne kadar doğum yaptırdınız?
<laughs> Bu arada bizim koromuzdan da bir koristimiz var, dünyaya getirdiği.
Evet, bir, evet tesadüfen gerçekten, çünkü Samsun'un tek doğum hastanesi Naci Bey'indi. Evet. Ve onun o kadar naif, temiz bir yüreğinden o kadar güzel şiirler çıkıyor ki, o kadar güzel nameler dökülüyor ki, bütün korolara gidiyor, o kadar faal ki, örnek aldığım çok kıymetli abim. Naci Şen, Doktor Naci Şen. Canım abim. Evet, ne okuyacaksın?
Bu arada Naci Bey şiiri düşünürken ben şunu da belirteyim. Gördüğünüz gibi e, sahnenin diğer ucunda çok güzel çiçekler geldi. Samsun'dan İş Adamları Derneği'nden sanıyorum, bir de Samsun, e, evet. Ve dedim ki Naci Bey'e, ya sizi kıskandık, bize bu kadar çiçek buket oradan buradan gelmiyor. Yani e, siz ne yaptınız bu insanlara ki böyle size ta oralardan çiçekler getirdiler? İşte böyle güler yüzüyle, mütevazi kişiliğiyle insanları cezbediyor.
Birbirinizi çok sevin.
<laughs>
İnsanları çok sevin. Yarım asırlık geçen doktorluk hayatım var. Ben hayatta hiç kimseyi kırmadım, üzmedim. Çünkü hastaların Yaradan'ın özenerek yarattığı bayanlar, kadınlar, kızlar, yani onları üzmemek lazım. Ben hiç kimseyi üzmedim. Yaptıklarınız bir gün karşınıza çıkıyor. Gözde Hanım'ı görüyorsunuz. Ben dünyaya gelmesine ben yardımcı olmuşum. Annesi de zannederim salonda. Ee, bir de kime elim dokunduysa inanın çok akıllı oldular. Çok da güzel oldular. Gözlere gözlere bakar mısınız burada? Evet, sevgili misafirlerimiz, sevgili izleyenlerimiz, ülkemin aydınlık yüzleri. Sizlerle beraber olmaktan çok mutluyum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Koromu bizleri onurlandırın. Çok sağ olun.
İnsanlar duygularını, düşüncelerini güzel seslerle dile getirirlerse bu şarkı olur. Arkadaşlarım icra ettiler. Çok güzel şarkılar söylediler. Gene insanlar duygularını ve düşüncelerini güzel sözlerle dile getirirlerse bu da sanatın başka bir kolu olur, şiir olur. Konserin bu bölümüne biz şiir koyduk. Şiir seçimini dile getirmeyi hocam, arkadaşlarım bana verdiler. Umarım onları utandırmam, sizleri de sıkmam. Sahneye uygun bir şiir seçtim. Heyecanımı bağışlayın. Uçsun nameler, dökülsün ezgiler. Gelin hep beraber şarkı söyleyelim. Açılsın şişeler, dolsun kadehler. Şarkı söyleyeceksek içerek söyleyelim. Başlasın Kürdülü Hicazkar faslı. Onu takip etsin Rast ve Hicaz. Derseniz ki bu az, peşine hüzzam gider. Diner mi dersiniz gönüllerdeki dertler? Ya nihavente ne demeli? Üstadın kemanının tellerinde inim inim inlemeli. Zaman akar su gibi etrafına bakmadan, hangi sevda bitmiş ki etrafını yakıp yıkmadan? Şakaklarıma karlar yağsa da henüz ihtiyarlamadım ki. Sarılmışım sımsıkı sonbaharıma, daha son şarkımı söylemedim ki. Bu akşam, bu gece Hamburg'da olup Heybeli'de olmasak da mehtaba çıkalım. Aman yavaş tutun, yavaş çekin kürekleri, mehtap uyanmasın. Söyleyelim şarkımızı. Duymasa da Karşıyaka'da İzmir'in gülü, güle sordun mu? Neye incitmiş bülbülü? Seninle sevdim siyahı. Gözlerini çok ama çok özledim. Sıcacık da avuçların, ellerini özledim. Kar tanesi, bahar dalım, delicesine sevdalım, aşk mevsimi olsun adın. İnan, inan seni çok özledim. Mevsim miydi neydi adın? Damağımda kaldı tadın. Hiç bir kimseyle yaşamadım, o geceyi özledim. Bu güzel sözlerin bestesi, besteleyip çok güzel sanat müziği icra etmiş olan hocamız Mehmet Özkaya'yı çok sevmeli, hep ruhumuzda, gönlümüzde olmalı. Bir şarkı da Refaettin abicim sen söyle. Bir daha, bir daha, bitmesin bu tat. Sabahlara kadar sürsün. Bu gece hocam, arkadaşlarım ve siz sevgili ülkemin çocukları, sizlersiniz üstad. İyi akşamlar. Yine sonbahar dolacak masallarıma, yine kaldırım üstlerine iplik iplik uzayan yalnızlığımı Samsunlu bir rüzgarın kirpiklerine bağlayacağım. İnanın bu konser bitecek diye yaşımdan utanmasam hüngür hüngür ağlayacağım. Kalın sağlıcakla, hoşça kalın. Sizi çok sevdim, çok seviyorum.
Naci abim iyi ki varsınız. Sizler örnek ol, oldunuz, oluyorsunuz gerçekten. Sevgili Naci Şen. Madem o şarkıyı